Maşallahım var bunun.
Neyin?
Haluk abinin oğlunun.
Duyacaklar.
Haluk abi sana hiç bizden bahsetmedi mi?
Yo, niye bahsedecekmiş ki? Çok mu önemli insanlarsınız?
Niye gizliyorsun oğlum? Haluk amcaya bak sen, gizli kazanova ha.
O bilmiyor, söyleme.
Neyi?
Evet canım. Çok önemliyiz.
Öyle mi? Kimmişsiniz siz bakayım?
Biz güneşin kızlarıyız.
<laughs> Neysin? <laughs> Etkilenmem mi gerekiyor?
Haluk amca evleniyor diyorum. Siz de kardeşsiniz diyorum.
Ne?
Arkadaşlar 3 deyince atlıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3.
Ya yavaş.
Asıl sana yavaş.
Bir özür dileseydin.
Evimde yabancılara alışkın değilim. Trafik yapıyorsun.
O zaman koridora tabela assaydın. Dikkat hayvan çıkabilir diye.
Kızım sen hala akıllanmadın mı? Kendini rezil ettin, hala ego tavan.
Onun da hesabını soracağım.
Neyin hesabını soracağım? Zorlama artık seni havuza. Ne yaptın, ektin mi?
Yok dur şey.
Maalesef ekemedi. Ne haber şekerim? Al bunlar da cips.
Çok ısrar etti, yoksa beni biliyorsun ya.
Kızım bak. Benimle uğraşma. Bak bu ortam seni aşar. Öyle İzmir'in mahalle delikanlılarının peşinden koşmaya benzemez. Üzerler seni.
Kim onlar? Sen ve hayali arkadaşların mı?
Ne yapıyorsun kızım? Devlet okulu bahçesi mi burası? Çık dışarı. Buraya üye olmayan giremez. Çık dışarı. Çık yoksa güvenlik çağıracağım.
Ablacığım ya onların spor kulübünde mi kaldık? Hadi eve gidelim.
Mesele o değil Peri. Kazanıyordum ben. O kız üstüme güldürmeyecekti. Ali bize niye katlanamıyor biliyor musunuz? Çünkü annemiz bizi seviyor. Biz de onu. Sen hiç sevilmemişsin ki. Aslında sana acıyorum.
Ne dedin sen?
Yalan mı? Annen seni sev sevden kovar mı? Hepsini kulaklarımla duydum. Zaten bu yüzden eve döndün. Baban da seni mecburiyetten tutuyor.
Yeter lan yeter! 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 Yeter!
Ben yokluk istemiyorum. Emre biz neden hala bekliyoruz? Neden içeriden çıkmadılar? Bak kesin bir şey oldu.
Sakin ol, oradan düzgünce çıkacak.
Aslında dün ikimiz de ağır saçmaladık. Yani suç birimizde değil ikimizde. Eğer sen de beni affedebilirsen ben yeniden başlamak isterim arkadaşlığımıza.
Utandırma beni.
Kuru özürle yırtacağını sandın değil mi?
Ne?
Senin canını yakacağım. Kork benden. Selin?
Selin benimle kalıyor Ali.
Biz anlaşmıştık aramızda.
Biz de aramızda böyle anlaşıyoruz. Selin şimdi cezalı.
Peki ben sizden rica etsem? Çünkü Selin gelmezse benim de gitmemin hiçbir anlamı yok. Onun için yapılıyor parti.
İyi tamam hadi Ali'nin hatırına izin veriyorum sana.
Ya
You taught me the courage of stars,
Ali! Bu eve.
Bundan istemişsin, Ali yolladı.
Ali mi?
how light carries on.
Ödüm patlattın.
Aşağı yukarı bir saat kaldı. Heyecanlı mısın sürpriz öğreneceğin için?
Bana bir şey yap var ya seni babana şikayet ederim.
Kalbimi kırıyorsun ama. Aramızda olanlar aramızda kalır sanıyorum.
Ben sana zarar vermek için hiçbir şey yapmadım.
Korkunca çok tatlı oluyorsun.
Söylediğin her şeye inandım. Gerçekten barışmak için çağırdığını sandım. Salağım ben, salak.
Evet salaksın.
Haklısın. İğrenç şeyler söyledim. Ama bunlar doğru olduğundan değil. Sırf sen üzül diye. Hastanedeyken çok korktum. Sana bir şey olacak sandım. Ama sen buradasın ve iyisin ya. Ben burada olmasam da olur.
Söylediklerin doğru olduğu için sinirlendim o kadar ben. Kusura bakma. Bak.
Biz Emre'yle biz olduk.
Enişteden haber var mı?
Ya hemen anlattı mı? Deli ya.
Yo, ne anlatacaktı ki Emre? Ha, siz şakalaşmıyorsunuz. Sen gerçekten Emre'yle çıktığını mı sanıyorsun?
Anlamazlıktan gelince gerçek değişmiyor. Sen ve etrafındakiler buna alışsanız iyi olur. Çünkü biz çıkıyoruz.
The shortness of breath. I'll explain the infinite.
How rare and beautiful it truly is that we exist.